Devam ederken kamuoyunu yakından ilgilendiren başlıklar var elbette. Sizler de belirttiniz ama çok daha fazlası var. Tüm detayları konuşacağız. Yayın konuğumla birlikte avukat Aylin Esra Eren bizlerle birlikte. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Evet, hepimizin aslında ilgilendiren bir konu. Birçok başlık var. Öyle ki hapis cezalarına kadar gidiyor. Nedir bu düzenlemeler?
Yeni yargı paketinde özellikle trafik suçlarında cezalar oldukça arttığını görüyoruz ve ehliyete el konma oranlarının da yıl bazında, ay bazında arttığını görüyoruz. Örneğin yol kesmenin cezası 3 yıla kadar hapis cezası artı 1 yıl ehliyetten men olması konuşuluyor şu an paket halinde, tabii ki henüz kanunlaşmadı. Ya da drift atmanın cezası 80 bin liraya varan para cezaları, idari para cezaları olduğunu görüyoruz. Makas atmak keza 40 bin lira gibi çok yüksek, aslında caydırıcı diyebileceğimiz miktarda para cezaları olabiliyor. Aynı zamanda alkollü araç kullanma konusunda da oldukça para cezalarının arttığını ve kademelendirildiğini görüyoruz. Örneğin ilk defa alkollü araç kullanırken yakalandığınızda ceza kesildiği zaman polis tarafından size 25.000 TL para cezası. İkinci kez alkollü araç kullanırken yakalandığınızda 50.000 lira, üçüncü defa ve sonrasında da 150.000 liraya varan para cezaları olduğunu görüyoruz.
Evet, bir de önemli başlık daha var. Bu silah ateşlemeleri düğünlerde, asker uğurlamalarında aslında ne yazık ki böyle olaylar da yaşanıyor. Bu konuyla ilgili düzenleme nedir efendim?
Bu konuyla ilgili cezalandırma konusunda aslında çok fazla tartışma oluyor. Biliyorsunuz işte asker uğurlamalarında ya da düğün kutlamalarında artık bir gelenek haline gelmiş bir silah ateşleme durumu söz konusu. Fakat bu silah ateşleme durumu kontrolsüz bir şekilde yapıldığı zaman, havaya ateş açıldığı zaman ve etrafta da insanların, kalabalıkların olması sebebiyle bazen bu mermiler, ateşlenen mermiler yorgun mermi olarak yere düşebiliyor ve bazı insanların ölümüne ya da ciddi şekilde yaralanmasına sebebiyet veriyor maalesef. Ve bu durum yıllardır aslında önüne geçilemeyen bir gelenek diyebiliriz. Bunun cezalandırılması konusu aslında tartışmalı şu anda. Burada ceza konusunda hali hazırda yargılama yapan hakimler taksirle öldürme suçundan ceza veriyor faillere. Yani taksirle öldürme, taksirle yaralama da olabiliyor tabii ki sonuca bağlı olarak. Taksirle öldürmenin cezasından bahsedelim. Maksimum 6 yıla kadar hapis cezasına hükmediliyor. Fakat olası kastla öldürmenin cezası, yani biri kasten işlenmiş suç olarak kabul edildiği zaman da müebbet hapis cezasına kadar varabiliyor bu hapis cezaları.
Çok teşekkürler efendim. Avukat Aylin Esra Eren bizlerle birlikteydi. Yeni yargı paketinin detaylarını konuştuk, aktardık diyelim ve sözü bu noktadan yeniden sizlere bırakalım.